Evet, şu anda maç başlıyor. Oyuncular yerlerini alıyorlar. İlk servisi kırmızı takımdan Jale kullanacak ve Burcu karşılayacak. Jale servis için hazır. Servisi kullandı. Burcu karşılıyor.
Sen az önce benim arkama bakmaktan sayı mı kaçırdın küçüğüm?
Ya ben başka bir yere bakabiliyor muyum? Sen sürekli böyle böyle. Nereye bakacağım ben? Evet, sayı kaçırıyorum.
Seni küçük aptal kız. Lütfen artık kendini oyuna ver, tamam mı? Bu maçı kaybetmek istemiyorum. Tamam?
Hadi yürü, hadi kes, hadi geç şu tarafa, geç arkaya. Dur şurada sen. Yürü geç yerine.
Ne oldu? Gözlerine güvenemedin.
Allah'ım yarabbim.
Seni uyarmıştım küçüğüm.
Evet, servis hakkı tekrar kırmızı takımda. Jale kullanacak servisi. Ve Burcu kaçırıyor. Sayı tekrar kırmızı takımın.
Burcu, lütfen ama lütfen bana olan aşkını unut ve işine odaklan rica ediyorum.
Odaklanamıyorum. Amazon maymunu gibi sekiyorsun, bağırıyorsun.